Gençlik Rehberi Takdim Bu gençlik rehberi ilk önce Hazreti Üstadımızın Kastamonu'da bazı gençlerle bir muhavere olarak yaptığı ve Kastamonu lahikasında neşredilen birkaç mühim derslerdir ki bilahire Hazreti Üstadımız Emir Dağı'ndayken merhum Ceylan vasıtası ile 1947'de Eskişehir'de tabedilmiş ve sonra 1951'de İstanbul'da tab ve neşredilerek muhakemesi yapılmış ve beraat etmiş ve daha sonra da İstanbul ve Ankara'da bazı ilavelerle Hazreti Üstadımızın tensibiyle tab ve neşredilmiştir. Hazreti Üstad'ın hizmetinde bulunan talebeleri. Bismillahirrahmanirrahim. 13. Sözün 2. Makamı Cazibedar bir fitne içinde bulunan ve daha aklını kaybetmeyen bazı gençlerle bir muhaberedir. Bir kısım gençler tarafından şimdiki aldatıcı ve cazibedar lehviyat ve hevesatın hücumları karşısında ahiretimizi ne suretle kurtaracağız diye Risale-i Nur'dan medet istediler. Ben de Risale-i Nur'un şahzı manevisi namına onlara dedim ki kabir var, hiç kimse inkar edemez. Herkes ister istemez oraya girecek. Ve oraya girmek için de üç tarzda, üç yoldan başka yol yok. Birinci yol, o kabir, ehli iman için bu dünyadan daha güzel bir alemin kapısıdır. İkinci yol, ahireti tasdik eden fakat sefahet ve dalalette gidenlere bir hapsi ebedi ve bütün dostlarından bir tecrit içinde bir hapsi münferit, yalnız başına bir hapis kapısıdır. Öyle gördüğü ve itikad ettiği ve inandığı gibi hareket etmediği için öyle muamele görecek. Üçüncü yol, ahirete inanmayan ehli inkar ve dalalet için bir idamı ebedi kapısı. Yani hem kendisini hem bütün sevdiklerini idam edecek bir dar ağacıdır. Öyle bildiği için cezası olarak aynını görecek. Bu iki şık bedihidir, delil istemiyor. Göz ile görünür. Madem ecel gizlidir, her vakit ölüm başını kesmek için gelebiliyor ve genç ihtiyar farkı yoktur. Elbette daima gözü önünde öyle büyük dehşetli bir mesele karşısında bir çare insan o idamı ebedi o dipsiz nihayetsiz hapsi münferitten kurtulmak çaresini aramak ve kabir kapısını bir alemi bakiye, bir saadeti ebediyeye ve alemi nura açılan bir kapıya kendi hakkında çevirmek hadisesi o insanın dünya kadar büyük bir meselesidir. Bu kat'i hakikat bu üç yol ile bulunduğunda ve bu üç yolunda meskûr üç hakikat ile olacağını ihbar eden 124 bin muhbir-i sadık, ellerinde nişane-i tasdik olan mucizeler bulunan enbiyalar ve o enbiyaların haber verdikleri aynı haberleri keşf ve zevk ve şuhud ile tasdik eden ve imza basan 124 milyon evliyanın aynı hakikate şehadetleri ve haddü hesaba gelmeyen muhakkiklerin kat'i delilleriyle, o enbiya ve evliyanın verdikleri aynı haberleri aklen, ilmel yakîn derecesinde onlardan birisi Risale-i Nur'dur, meydandadır. ispat ettikleri ve yüzde 99 ihtimali kat'i ile idam ve zindan ebediden kurtulmak ve o yolu saadet ebediyeye çevirmek yalnız iman ve itaat iledir diye ittifaken haber veriyorlar. Acaba yüzde bir ihtimali helaket bulunan bir tehlike yolunda gitmemek için, bir tek muhbirin sözü nazara alınsa ve onun sözünü dinlemeyip o yolda giden adamın endişeyi helaketten gelen elemi manevi onun yemek iştahasını kaçırdığı halde böyle yüzbinler sadık ve musaddak muhbirlerin yüzde yüz ihtimal ile dalalet ve sefahet, göz önündeki kabir daracına ve ebedi hapsi müferidine kat'i sebep olduğunu ve iman, ubudiyet, yüzde yüz ihtimal ile o dar kaldırıp, o hapsi müferidi kapatıp, şu göz önündeki kabri bir hazine-i ebediyeye, bir sarayı saadete açılan bir kapıya çeviriyor diye ihbar eden ve emarelerini ve asarlarını gösterdikleri halde bu acip ve garip ve dehşetli ve azametli mesele karşısında bulunan bir çare insan ve bahusus Müslüman eğer iman ve ubudiyeti olmazsa bütün dünya saltanatı ve lezzeti bir tek insana verilse acaba o göz önündeki her vakit oraya çağrılmasına nöbetini bekleyen bir insana verdiği o endişeden gelen elim elemi kaldırabilir mi? Sizden soruyor. Madem ihtiyarlık, hastalık, musibet ve her tarafta vefiyatlar o dehşetli elemi deşiyorlar ve ihtar ediyorlar, elbette o ehli dalalet ve sefahet yüz bin lezzeti ve zevki alsa da yine o manevi cehennem kalbinde yaşar ve yakar. Fakat pek kalın gaflet sersemliği muvakkaten hissettirmez. Madem ehli iman ve taat göz önünde gördüğü kabri bir hazine-i ebediyeye, bir saadet ilahe zaliye, kendisi hakkında bir kapı olduğunu ve o ezeli mukadderat piyangosundan milyarlar altın ve elmasları kazandıracak bir bilet dahi iman vesikasıyla ona çıkmış. Her vakit gel biletini al diye beklemesinden derin, esaslı, hakiki lezzet ve zevki manevi öyle bir lezzettir ki eğer tecessüm etse ve o çekirdek bir ağaç olsa o adama hususi bir cennet hükmüne geçtiği halde o zevk ve lezzeti azimeyi terk edip gençlik saikasıyla o hadsiz elemler ile alude zehirli bir bala benzeyen sefihane ve heveskerane muvakkat bir lezzeti gayr-meşruai ihtiyar eden hayvandan yüz derece aşağı düşer. Ecnevi dinsizleri gibi de olamaz. Çünkü onlar peygamberi inkar etseler diğerlerini tanıyabilirler. Peygamberleri bilmeseler de Allah'ı tanıyabilirler. Allah'ı bilmeseler de kemalata medar olacak bazı güzel hasletler bulunabilir. Fakat bir Müslüman hem Enbiya'yı hem Rabbini hem bütün kemalatı Muhammedi Arabi aleyhissalatu vesselam vasıtasıyla biliyor. Onun terbiyesini bırakan ve zincirinden çıkan daha hiçbir peygamberi aleyhümüsselamı tanımaz ve Allah'ı da tanımaz. Ve ruhunda kemalatı muhafaza edecek hiçbir esasatı bilemez. Çünkü peygamberlerin en ahiri ve en büyükleri ve dini ve daveti umum nevi beşere baktığı için ve mucizatça ve dince umuma faik ve bütün nevi beşere bütün hakaikte üstatlık edip 14 asırda parlak bir surette ispat eden ve nevi beşerin medar iftarı bir zatın terbiyeyi esasiyelerini ve usulü dinini terk eden elbette hiçbir cihette bir nur bir kemalat bulamaz. Sukutu mutlaka mahkumdur. İşte, ey hayatı dünyeviyenin zevkine müptela ve endişeyi istikbal ile, istikbalini ve hayatını temin etmek için çabalayan bir çareler. Dünyanın lezzetini, zevkini, saadetini, rahatını isterseniz, meşru dairedeki keyfe iktifa ediniz. O, keyfinize kafidir. Haricinde ve gayr meşru dairedeki bir lezzetin içinde bin elem olduğunu sabık beyanatta elbette anladınız. Eğer mazi yani geçmiş zamanın hadisatını sinema ile halihazırda gösterdikleri gibi istikbaldeki ahval dahi mesela 50 sene sonraki halleri bir sinema ile gösterilseydi ehli sefahet şimdiki güldüklerine yüz binlerce nefrin ve nefret edip ağlayacaktılar dünya ve ahirette ebedi ve daimi süruru isteyen iman dairesindeki terbiyeyi Muhammediyeyi Aleyhisselatu vesselamı kendine rehber etmek gerektir.